Kendini kanek sanıyor bak.
<laughs>
Kendini kanek sanıyor. Oy oy oy. Baba kaçıyor kaçıyor.
Gel lan buraya.
<laughs> Maskenin ismini değiştirmemiş. Anneyim diyor.
<laughs> Neymut. Bir tane kuyruk darbesi. Hadi gel lan buraya.
Bak bak bak, oha oha.
Oo, bu sefer tek yemedi ha. Az önce yemişti.
<laughs> Bak bak. Oy ne yapıyor?
<laughs> Oy.
Hala bize V S atıyor bak. Bekle bekle, elleme elleme elleme.
Bura gölge boksu yapıyor. <laughs> Reset falan çekeyim dur. Vur bana.
Harbi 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 harbi.
Vur lan bana. Vur lan bana. Ba- <laughs>
Oy.
Tekledi beni gene. <laughs> Yol üstü kanka.
Tamam. Koşuyor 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 koşuyor. Peki bu Türk mü harbiden?
Türk kanka.
<laughs> Ya tamam.
Baksana nickine.
Pro Aktör X Pankil açacağım.
Pro Aktrol X T R.
<laughs>
<laughs>
Lan. <laughs> Kaç.
Oy.